Bekle bekle beni bekle. Anneciğim beklemiyor. Anneciğim bak bak bak, gördün mü? Binemezsin dedim sana. Anneciğim hepsi. Bakayım. Ama bak bak, bunda da ıslaklıklar var hep Efe. Efe binemezsin annem öyle. Kaydıraktan ters çıkılmaz ayrıca. Onda var mı? Bunda var mı? Ay buna bak, nasıl pisletmişler. Nereye gittin? Efe? Efe. <laughs> Gördüm seni. Efe. Efe kayma sakın, tamam mı?
Kayacağım.
Anneciğim ıslak o. Bak sana ne göstereceğim, bekle. Bak şimdi. Efe beni görüyor musun? Bak oradan yukarıdan bana. Heh, bak. Burası tamamen su.
Geliyorum.
Efe, Efe sakın annem. Efe sakın, vallahi çok ıslak. Anneciğim ıslak. Su dolu burası. Görmüyor musun? Heh. Oralar da mı ıslak? Üf, Efe gel parktan. Hayır annem. Efe hayır anneciğim. Aa, Efe sularla. <gasps> Ayakkabılarına bakayım. Eyvah, her yerini ıslattın ayakkabılarının. Hadi gidelim, in artık.
Atlayacağım.
Düşersen bak çok kötü olur ama. İn bakalım hadi.
Nereden
Gel salıncağa bakalım. Geç tünelden.
Nerede?
Tünelden geç. Ha. Gel salıncağa bakalım bir. Aa burada da bir kaydırak var Efe. Bakalım.
Isla.
Ay bu da ıslak.
Yok.
Şu da, şunda. Bu çok ıslak değil aslında ama. Aa bak inekle. Baksana inek var, at var. Ne dersin? Ha?
Ben şu ata binelim.
Islak mı bak?
Yok.
Emin misin?
Bakayım.
Bakayım. Heh, hadi bin bakalım.
Yardım et. Hadi geç.
Hoppala, <laughs> bindin mi?
Gel.
Tıkı tık tıkı tık yürü Efe, ilerle. Nereye gidiyorsun?
Ay elim dondu.
Hadi hadi yürü gidelim.
Ankara'ya gidiyoruz.
Hadi hadi annem gidelim. Ah Emir mi ağlıyor?
Hadi.
Koş kardeşine koş. Koş annem koş, kardeşine bak koş. Babanla birlikte ağlıyor herhalde. Efe ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum. Çok sıkıldım.
Ne?
Çok sıkıldım.
Anneciğim bir kalk düzgün otur. Ne yapıyorsun öyle? Niye çok sıkıldın?
Sıkıldım.
Boya yapalım mı? İstemiyorsun. Tabletinle oyun oynayalım. Aa, birazcık matematik alıştırması yapalım. Hala mı? Oyuncaklarınla oynayalım.
Onu da istemiyorsun. Ne istiyorsun peki?
Değişik şeyler yapmak istiyorum.
Değişik şeyler. Düşüneyim, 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 düşüneyim. Ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak.
<laughs> Ne?
Buldum! Efe, geçenlerde bir tane bir şey gördüm. Bir çocuk. Böyle jelibonları ısıtıyorlar. Onu böyle eritiyorlar tamamen. Sonra pipetle jelibonun üstüne, jelibona batırıyorlar pipeti. Çıkarıyorlar, bir üflüyorlar. Jelibon kocaman sanki baloncuk tabancası gibi baloncuklar çıkarıyor.
Koşun koşun koşun.
Deneyelim mi, istedin mi?
Evet.
Sıkıntın geçti mi? Hadi koş o zaman, yürü. Önce jelibon bulalım. Dur ben buradan jelibon çıkarayım.
Karanlık.
Jelibon, jelibon. Ay. Kırdık, kırdık.
Dikkat dikkat.
Nerede kapağı? Heh, burada.
Şurada.
Burada. Şunu atalım içine.
Dikkat dikkat.
Tamam. Burada dursun. Jelibon. Şu var. Bu olabilir.
Bakayım ayıcıklı yok mu?
Ama bu hiç açılmamış. Başka? Ayıcıklı mı? Ay, hepsini düşürdüm Efe.
Bak bir şey olmaz, bir şey olmaz, kızma.
Dur ben şimdi şuradan alacağım. Bunun içinde var mı?
Benim düşmem çok az kaldı. Dikkat edin.
Tamam, içinde jelibon var bunu. Buldum.
Jelibon var.
Buldum içinde. Aç bakalım ışığı. Neler varmış içinde bakalım. Bak, bir tane dil, bir dil daha, bir tane de yılan. Şimdi bunları mikrodalgaya atacağım ben. Çok komik oldum.
<laughs>
Bakayım bunu yap bakayım dil. Yılan, yılan geliyor Efe'yi yemeye. <laughs> Ay! Getir bakalım. Yılanı da getir.
Yaparım seni şimdi böyle.
Yılanı da getir. Yılan düştü. Yılan getir onu da. Şimdi bunları bir kaba koyacağız. Bekle bakalım. Şurada. Heh. Koy bakalım içine. Yeter herhalde bunlar, değil mi? Yeter ya. Bunları mikrodalgaya.
<laughs>
Ay, açamıyorum. Heh, açtık.
Sinek!
Şimdi tut bakalım, bunu koy kenara.
İş bitti.
Bir dakikaya ayarlıyoruz.
Robot Efe evrinizde.
Bakalım içinde. Şu anda Efe.
Robot Efe.
Robot Efe birazdan eğlencenin dibine vuracak. Aa, pipetler nerede? Orada mı? Çıkar pipetleri. İki tane ben de istiyorum. Gerçekten eriyor. Merak ediyor musun?
Robot Efe çok merak et.
Bakalım mı? Dur bakalım.
O ne?
Oo, eriyor eriyor. Çok az kaldı, bekle. Son saniyelerimiz. Son saniyeler. Attı.
Abi.
Nasıl alacağız onu?
Abi bu ne?
Ay mis gibi kokuyor ama onu nasıl alacağız? Dur. Çekil bakalım. <gasps> Alamıyorum ki.
Neden ya?
Eriyor. Gel. Yürü yürü yürü.
Vay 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 kupkuru. Ay nere, hangi odaya?
Gel gel gel. Gel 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 buraya buraya.
Vay.
Aa, şuraya bak. Dene bakalım. Dene dene hemen. Gördün mü? Dur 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 şuradan. Bak şuradan al. Şuradan dene şuradan. Dene bakayım şunu üfle.
Ay çok sıcak.
Çok sıcak. Dur ben şişireyim biraz daha.
Kaç kişi?
Gerçekten de oluyormuş ya.
Olmadı çok ama devasa olmadı.
Baksana. Ama devasa olmadı da gene de oldu. Bak tam şişiremedin mi sen acaba?
Abi örümcek adam oldu bu. Örümcek adamın ağlarına döndü.
Şunu şişir bakayım bir. Şişir şişir şişir. Anneciğim şişiremedin. Gel bir daha deneyeceğiz. Gel gel gel. Dur bekle bakayım. Şöyle yapalım. Şişir bakayım şimdi. Efe şişir bunu. Olmuyor. Biraz daha mı eritsek acaba?
Benim nefesimi yetmişim.
Bence biraz daha eritseydik daha çok olurdu değil mi?
Eritsene.
Ha?
Eritsene.
Aman biraz daha deneyelim hadi.